Hı. Ah, merhaba arkadaşlar, hayırlı sahurlar. Bugün Instagram'da gezerken kaza sahneleri diye bir sayfa keşfettim. Güzel e, kaza videoları paylaşıyor. Onu sizinle birlikte izlemek istedim. Bakalım. Birincisinden başlayalım. Ne diyor?
İçerisinde olması, hani soru işareti, araçların üstünde hepsinin toz var.
Hı hı.
Hani e, uzun zamandır orada durduklarına hemfikiriz. Yani bu konuda e, biz vatandaş olarak, araç isteyenler olarak sıkıntı yaşıyoruz. Yani bir buçuk sene önce ben aradığım zamanki tane aracın inşaat
Yani bunu biliyorum ya. Adam sıfır araç almak istiyor. Bayiye başvuruyor. Bayi diyor ki araç yok. Adam bir bakıyor. Araçları bir yere saklamışlar. Bayi stokçu da yani bayi stokçuluk yapıyor. Devam et bakalım. Heh. Bak bak bak. Müsaadenizle ben kalayım. Kalkayım. Ben ya. Diyor ki gemi ile taşınan araçların aküleri tuzlu su nedeniyle kısa devre yapmış. Şuna bak. Tüm gemiler yandı. Pardon, tüm arabalar yandı. Bakalım.
Şimdi arkadaşlar size hız araçların babasından biraz bahsedeceğim.
A M G.
Bu araç hız araçlarının babasıdır.
Mercedes.
Bilen iyi biliyor. Bilmeyenler de bilenlere sorsun. Özellikle o supracılar sorsun.
Hı.
Açıl oğlum. Yetmiyorsa daha da gösterebilirim. Gerçi bunun için supracıları kaydaya almak bile değmez. Size Golf G T I yetecektir. Bilenler bilmeyenlere anlatsın gençler. Hadi bakalım.
Mercedes A M G.
Şimdi arkadaşlar size hız araçları
Tamam. Kenan Sofuoğlu'nun dört yaşındaki oğlu Zayn Ferrari sürdü. Hadi bakalım. Çocuk dört yaşında. Hadi ana. Çocuk sürüyor valla. Bakalım başka ne varmış.
Oha.
E nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Kur'an'ımı bırakacak. Makasa zaten trafikte durmuştur.
Abi trafikte durdu, şunu kilitleyelim de. Biri miri gelir amına koyayım, adam zaten arkadan tip tip bakıyor. Abi
Audi geleceğin otomobilinde direksiyon kullanmanızı istemiyor.
This is the Audi of the future. Look, you have uninterrupted screen.
Oo.
Now, where's the steering wheel?
Kesintisiz direksiyon yok.
Watch this. I'm gonna put it in sports mode.
Düğmeye basıyorum, spor moduna geçiyor. Piu.
Everything moves towards your steering wheel out.
Vallahi helal olsun.
You've got touch panels for each passenger running along the side, which I love.
Arabaya bak. Biz de hala iki bin yedi model araba kullanıyoruz.
But what's even cooler than that is what happens on the outside. How's it look? Feels great in here.
Güzel. Türkiye'de olsa Türkiye'den gelen ordurum. Böyle bir şeyden gelen ordurum patlar.
Savrulsun dünyam yerinden.
Kiralık arabayı alkollü perde çıkarmıştır.
Yak beni de beni en güzel ateşine.
<clears throat>
Söz senin gelirim.
Kiralık arabayı
Savrulsun.
kiralık arabayı alkollü perde çıkarmıştır ama hala belki arar diye bekliyorsundur. Yaptığın işin en iyisi olmaya harika örnek. Bence de. Oturan kesin işçi. Kurşun geçirmezlik testi yapıyor, yoruma bak. Oturan diyor kesin diyor işçidir diyor. Güzel şaka. Tüm zamanların en garip araç kamerası kaydı. Ee, ondan korktu. Adam iki kişiden kurtuldu vallahi. Kaç lan kaç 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 kaç. Bunun sesi yok. Devam. Aracın yarısı plastik bu arabanın markası nedir?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Plastik. Panel plastik.
Bagaj kapağının bu yüzü plastik.
İnşallah.
Panel plastik. Arka havuz plastik. Her yeri plastik.
Hmm. Devam bakalım. Neden yanıyor bu tofaşlar? Bakalım neredeymiş? Aksaray'daymış. Dolar bizi aydınlatsın. Adam kontağı çeviriyor. Puf. Yani inden in diyorum şerefsizi. Sonra bakalım polis ile oyuncak gibi oynuyor. Piu, birinci gitti. Hay koçum. Ama alttaki de araba şimdi ya. Hadi bakalım. Koçum benim ya. Bu G T A'da alnının ortasından vurulduktan sonra gelen pişmanlık hissi. Sporcunun köpeğiyle delirdi sonra. Hapiste iyi, iyi tatiller. Mercedes-Benz S Classic S dört yüz elli dört metre. Bak kapanmıyor. Şimdi elin orada bak. O ne yapıyor? He, sonradan çıkıyor. Kulplar sonradan çıkıyor. Bizim millet. Dokunmatik. Biz hala iki bin beş model arabaya binek. Rallici aracı sizi neyden koruyamaz?
Osiemdziesiąt trzy plus plus prawy in przechodzi cztery minus lewy. Czterdzieści pięć plus prawy długi.
Hmm. Oha, içine girdi.
Osiemdziesiąt trzy plus plus prawy in przechodzi cztery minus.
Rallici aracı değil, Allah korumaz. Devam. Günümüzde oluşan en yaygın üç kazası. Merdiven. Gitti. Bırak, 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 bırak. Aha, bokun çıktı. Hoppa, gitti. Gitti. Patlayacak. Tam uçtu.
倾倒至基坑内。
Ben geliyor buna da. Sonra bitti. Ne diyor? Tatsız bir şaka olmuş gibi.
Arkadaşlar radarı şöyle arabayı ters çevirerek koyduk. İnsanlar bakarak gidiyor ve yavaşlıyor. Böyle bir şey yok. <laughs> Yalnız üst düzey radar. Şuna bak lan, gimbal'lı falan. Arkadaşlar radarı şöyle arabayı ters çevirerek koyduk. İnsanlar bakarak
Kurtaramadık, Allah rahmet eylesin.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın, ben de gülemedim.
Ya kurtaramazsın ki zaten, baksana. Arabanın şeyi çıkmış. Hatay Rönesans Rezidans'tan hasarsız çıkarılan araç.
Kalbimde sızı var.
Ha bunu biliyorum. Adam depremden aracını hasarsız çıkartıyor. Bakan kamyon ne yapıyor? Bu muydu? Demişler ki Volvo mu? Parası helal kardeşim parası. <laughs> Hmm. Peki ya sahibi? Yorumlara bak. Bakalım. Diyor ki E doksan iki M üç'e deneme talebi açan tipo. Ha. Tipo şu şey yapıyor. Artist aslıyor. Yapıştırıyor gidiyor adam. Kontrollü yıkım esnasında iş makinesinin zor anları. Pat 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 pat. Birisi demiş, birisi demiş sikeceğim müziğinizi ya demiş. Allah'ın evi yıkılır mı oğlum? <laughs> Yorumlara. Çık çık. Türkiye'ye Azerbaycan aracıyla yardım getiren koca yürekli Beşirli'ye sıfır kilometre araç. Ha şu, şu adam. İyi, Allah razı olsun. Devam bakalım. Hatay'da enkaz altından iki yüz altmış birinci saatte kurtarılan Mustafa'nın kardeşinin sevinci kamerada yansıttı. Umut var. Ama biz kaza sahneleri şey yapacağız ya, o yüzden yardım götürürken ekip yolunu kaybetti. Köye ait bir köpek ekipleri koşarak köyün yolunu gösteriyor. Vay, köpek yolu gösteriyor.
Ulaşım sıkıntısı çok büyük.
Bak, bak.
Hayanburnu.
Hmm. Aynen.
Bugüne kadar hiçbir ekip gitmemiş.
Biz de yolu bulamayınca köpeği takip etmeye başladık.
Helal olsun.
O da bizi köye getirdi.
Zaten yollarda büyük büyük taşlar da var. Kaya parçaları.
Dikkat et abi.
Götürdü mü? Vallahi götürdü ya. Evi gördük işte. Aha. Bari köpeğe kedi, ne diyor? Köpeğe mama verin bari diyor. Rabbimin her türlü mucizesine şahit oluyoruz diyor. Doğru. Ne diyor? yedi aylık Hamza bebek yüz saat sonra enkazdan kurtarıldı.
Ya bebek ya. Bebek mi? Bebek. Al bunu da.
Geç bakalım.
Geçmiş olsun.
Geç bakalım. Geç bakalım. Bundan sonrası şey ya. Allah.